Muzaffer'im nerede?
Adamın hem aklını alıyorsun hem de Muzaffer'im nerede diyorsun.
Akıl mı var lan bizde? Deliyiz diye tutmuyor musunuz bizi burada?
Adamın abisiyle ilgili bir sürü derdi var. Yani o da arkadaşına hiç mi dertleşmiyorsun? Adam süt deyince çıldırıyor.
Muzaffer'in abisi mi var? Ayrıca abisi varsa sütle ne alakası var?
O kadarını ben bilemem. Onu Muzaffer'ine sor.
İyi. Nerede?
Tespit odasında.
İyi. Al. Benimkileri de değiştir. Ne klima var ne vantilatör. Sabaha kadar taratıyoruz burada. Ayrıca temiz çarşaf ser. Ararım resepsiyonu, atarım fırçamı. Biraz müşteri memnuniyeti canım. Muzaffer'im. Canım kardeşim. E, üzmüşler seni. Ama sen bana hiçbir şey anlatmadın ki. Nedir sen süt mevzuna takmışsın, ha? Nedir yani? Abim mi içiyordu? Çok mu eziyet ediyordu sana? Ha Muzaffer? Bundan mı korktun? Ha? Sakin. Sakin.
Süt yok. Süt olmaz. Korkuyorum ben. Götür onu, korkuyorum.
Korkma. Korkma, beni dinle. Bundan sonra kimse sana eziyet edemez, tamam mı? Kimse sana kötülük edemez. Bu süt bile. Anladın mı beni? Sütten mi korkuyorsun ha? Aa, bundan mı korkuyorsun? Sakın. Tamam mı? Bundan sonra arkanda ben varım. Kim sana kötülük ettiyse, kim seni dövdüyse tek tek bulacağım. Hepsini geberteceğim. Anladın mı? Sana söz veriyorum. Bana bak. Artık kimse sana kötülük yapamaz. O sütü içen adam bile yapamaz. Adını hatırlıyor musun süt içen adamın? Hadi be oğlum bir şey söyle, gözünü seveyim. Adı neydi abinin? Ha Muzaffer.
Bilmiyorum ki. Hatırlamıyorum.
Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Canın sağ olsun. Ama bak. Eğer aklın başında olsaydı benden çok çekerdin. Ama yapacak bir şey yok. Çocuktan farkın kalmamış.
Lojistik.
Lojistik?
Gün yollar lojistik.
Yangın var, yangın. Üç katta galiba. Koş, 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 yetiş. Koş, çıkartın herkesi. Hadi, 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 hadi. Gel, hadi. Yürü hadi. Yok daha neler. Ne işin var burada be?
Unuttun galiba, ben de kaçmaya çalışıyordum.
Aferin sana. Tamam, şimdi in arabadan. Madem buraya kadar kaçtın, bundan sonra belediye otobüsüyle kaç. Hadi.
Vakit yok.
Neye vakit yok kızım?
İnersem yakalanırız.
Ah, başımda az bela vardı çünkü. Seninle tam oldu. Başkanım ben hastaneden ayrıldım. Elimde bazı bilgiler var. Görüşmemiz lazım.
Seyir halinde falan telefonla uğraşmak tehlikeli değil mi?
Dedi kalemle adam öldürmeye çalışan kişi.
Nereye gidiyoruz?
Ne demek nereye gidiyoruz? Çıkar onu aklından. Sen bana gideceğin yeri söylüyorsun, ben seni oraya bırakıyorum.
Bir lokantada dur o zaman. İnerim ben, acıktım.
Ne lokantası?
Acıktım. Yalnız benim hiç param yok.
La havle ve la, la havle ve la. Nerene yiyorsun kız o kadar yemeği?
Hastane yemekleri çok kötü. Günlerdir açım.
Bana bak. Kendi isteğinle mi yattın gerçekten? Sebep?
Psikolojik sorunlarım olduğu için.
Onu demiyorum. Ne yaşadın yani?
Klasik hikaye. Kötü baba, ondan kötü abiler. Dayak, şiddet falan. Bir annem var bana miras. Onun için de her şeyi yaparım.
Ailenle mi berabersin şimdi?
Hı. Annemi de alıp kaçtım ben. Ama arada aklım eve gidiyor. Tamir olmaya gidiyorum hastaneye diyelim. Geliyorum ben. Sen anlatmadın.
Neyi?
Niye akıl hastanesine yattın? Niye Muzaffer'le arkadaş olmaya çalıştın? Sonra niye kaçtın?
Akıl hastanesine yattım. Çünkü deliyim. Muzaffer'le arkadaş olmaya çalıştım. Çünkü gerçekten sohbeti çok güzeldi. Hastaneden kaçtım. Yemekleri çok kötüydü. Oldu mu?
Olmadı. Burada durabiliriz. Evim ileride.
Babanla abinler?
Yok, onlar bilmiyorlar.
Kalem meselesi için kusura bakma lütfen. Zaten beni bir daha görmez. İleride torunlarını anlatacağım bir şey gibi düşün. Hadi hoşça kal.
Dur. Bir durum olursa ararsın.
Anne, ben geldim.
Buradayım canım. Aç mısın?
Yok değilim. Bir arkadaşla yedim.
Sakallar yakışmış. Zor bir görevdi. Geçmiş olsun.
Sağ olun başkanım. Silah sevkiyatıyla alakalı doğrudan bilgi alamadım. Adamın durumu gerçekten çok kötüydü. Ama abisinin Yollar adlı firmayla çalıştığını öğrendim. Anladığım kadarıyla bu şirket üzerinden işleri yürütüyorlar.
Bizimkiler araştırsın.
Merak etmeyin. Bizzat kendim ziyaret edeceğim.
Görevin gereği yalnızsın biliyorsun. Eğer bir karar alman gerekirse inisiyatif sende. Kendine de çeki düzen ver.
Emredersiniz.
Ha bu arada Nazlı'nın babası uçak kazasında vefat etti. Suikast şüphesi üzerinde duruyoruz. Detayları bizimkilerden öğrenirsin. Başsağlığı dilemek istersen.
Evet benim. Tamam geliyorum.